Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Burada da yönerge bize İsteme ilen nasil atiye, verilen metni dinle, ve kra'hu, ve onu oku, sümme tehaddes anhu ma'a estikaike. Sonra da arkadaşlarınla onun hakkında, yani şuradaki parça hakkında konuş. Metnin başlığına bakıyoruz. Hatemul Enbiyai Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberlerin sonuncusu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Vulidu, doğdu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz. Fi Mekketel Mükerremeti, Mekke-i Mükerreme'de. Ame 571, miladi 571. yılda. Ebuhu, onun babası Abdullahi, Abdullah, tuveffiye, vefat etti. Kable viladetihi, onun doğumundan önce. Babası Abdullah o doğmadan önce vefat etti. Ve tuveffiyet, ve vefat etti. Ummuhu Aminetu, annesi Amine, ve huve, o, fi sadiseti min umrihi, 6 yaşındaydı. Lizalike, bu yüzden, huve, o, neşe'e, büyüdü, yetimen, yetim olarak. Bu yüzden o yetim olarak büyüdü. Çünkü babası o doğmadan vefat etti, annesi de 6 yaşındayken vefat etmişti. Ve kad ra'ahu, ona bakmıştı. Cedduhu, dedesi Abdülmuttalib'i, Abdülmuttalib. Dedesi Abdülmuttalib ona bakmıştı. Hatta seneti thamineti min umrihi. Hatta ta ki seneti thamineti 8 yıl olunca, min umrihi ömrü, onun ömrü 8 yıl oluncaya kadar dedesi Abdülmuttalip ona bakmıştı. Ve ba'de vefati ceddihi, dedesinin vefatından sonra kefilehu, bakımını üstlendi. Ammuhu Ebu Talib'in, amcası Ebu Talib.
Dedesinin vefatından sonra onun bakımını amcası Ebu Talip üstlendi. Kâne idi Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz yer'a güdüyordu. Egname koyunlarını ehli Mekke'de, Mekke ehlinin fi evaili şebabihi gençliğinin ilk yıllarında. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed gençliğinin ilk yıllarında Mekke ehlinin koyunlarını güttü. Ve ba'de sonra zalike bundan, yani bundan sonra amile çalıştı ma'a ammihi amcasıyla beraber fi ticareti ticarette. Mekke ehlinin koyunlarını güttükten sonra amcası Ebu Talip'le beraber ticarette çalıştı. Ve kad tezevvece Hadice radıyallahu anha ve Hatice ile evlenmişti. Fi hamiseti ve işrine min umrihi. Ömrü 25 yaşına ulaşınca, yani 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlendi. İnne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lem yüşarik, katılmadı, ebeden, asla, şebabe Mekke'te, Mekke gençlerine, fi lehvihim, oyun ve eğlencelerinde, oyunlarında, eğlencelerinde Hz. Muhammed Mekke gençlerinin oyunlarına ve eğlencelerine asla katılmadı. Ve fi şebabihi iştehara ve gençliğinde tanındı. Bilakabi, şu lakapla, Es-Siddiqil Emin, güvenilir ve doğru. Gençliğinde güvenilir doğru kişi lakabıyla tanındı. Ve urrife ve tanındı. Bi husnul huluki, güzel ahlakla. Munzu sagirihi, küçüklüğünden beri güzel ahlakıyla tanındı, bilindi. Ve delilu, bunun delili ala hâzâ hadisehu, bu olaydır.
Vaz'i haceril esvedi fi mekanihi. Hacerül Esved taşının yerine konulmasıdır. Yani güvenilir kişi ve güzel ahlakıyla tanınmasının delili Hacerül Esved taşının yerine konulması olayıdır. Ve iştirakuhu ve katıldı, iştirak etti. Fi hilfil fuduli, hilfül fudul oluşumuna, erdemliler oluşumuna katıldı. وَلَمَّا بَلَغَ الْاَرْبَعِينَ مِنْ عُمْرِهِ ömrü 40 yaşına ulaştığında enzelallahu, Allah gönderdi. Aleyhi vahye, ona vahyi. Fi gâri Hira'e, Hira mağarasında. Ve ba'athehu, ve onu gönderdi. Nebiyen, bir peygamber olarak. Linnâsi kâffeten, insanların tamamına, yani tüm dünyaya, sadece Araplara ya da Cezire Yarımadası'na, Suudi Arabistan'a değil, tüm insanlara. Da'an nebiyyü, peygamber çağırdı, davet etti. Ehle Mekke'te, Mekke ehline, ilel İslami, İslam'a. Peygamber Mekke ehlini İslam'a çağırdı. Tavale 13 seneten, 13 yıl boyunca, tavale boyunca demek, bu süre müddetince 13 yıl boyunca Peygamber Efendimiz Mekke ehlini İslam'a davet etti. Velakin ancak lem yakbel, kabul etmedi, ekseruhum çoğu, hâzihi davete, bu davete. Peygamber Efendimiz 13 yıl boyunca davet etti ama onların çoğu bu daveti kabul etmediler. Fekuffaru Mekke, Mekke'nin kafirleri azzebul muslimine, Müslümanlara işkence etti. Hatta ta ki istuşhide, şehit ettiler. Ba'duhum, bazılarını, Mekke kafirleri Müslümanların bazılarını şehit edinceye kadar işkence ettiler. Ve lihâzâ sebebi, bu sebepten dolayı Ezinallahu, Allah izin verdi. Lirrasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bil hicreti, hicret için, min Mekketel mükerremeti, Mekke-i Mükerreme'den ila Medinetil Münevvereti, Medine-i Münevvere'ye. Yani şu işkencelerden dolayı Allah Peygamber Efendimiz'e Mekke'den Medine'ye hicret etmesi için izin verdi. Devam ediyoruz aşağıya. Burada da metinle ilgili sorular var. Yönergede de Ecib anil es'iletil atiyeti haseben nassi. Parçaya uygun olarak verilen sorulara cevap ver. Birinci soruda Bimâze iştegale Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi şebabihi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde ne ile uğraştı? Sorulara cevap verirken ne yapıyorduk? Soru edatının üzerini kapatıyorduk ve sonrasını alıp cevaplıyorduk. Şurayı şuraya alarak cevap veriyoruz. İştegale Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi şebabihi yer'a egname ehli Mekke ba'daha amile fi ticareti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde Mekke ehlinin koyunlarını güdüp sonrasında ticaretle uğraşmakla meşgul oldu şeklinde cevap veriyoruz. İkinci soru, Eyne, nerede? Enzelallahu Teala, Allahu Teala indirdi. El vahye, vahyi ala Muhammedin, Peygamber Efendimiz'e li evveli merratin, ilk defa. Allahu Teala Hazreti Muhammed'e ilk vahyi nerede indirdi? Soru edatının üzerine kapatıp şurayı komple alıyoruz. Sonra diyoruz ki Enzelallahu Teala'l vahye ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem li evveli merratin fi gâri Hirâ'e. Allahu Teala Hazreti Muhammed'e ilk vahyi Hira mağarasında indirdi. Üçüncü soru. Limaza, niçin Hacera, hicret etti Resulullah, Allah'ın Resulü ila Medinetil Münevvereti, Medine-i Münevvere'ye. Allah Resulü Medine-i Münevvere'ye niçin hicret etti diyor. Soru edatının üzerine kapatıp cevap veriyoruz.
Hacera Resulullah ila Medinetil Münevvere lienne kuffaru Mekke'te azzebul muslimine. Allah Resulü Medine'ye hicret etti. Çünkü Mekke kafirleri Müslümanlara işkence etti. Devam ediyoruz. Yönergede cehiz, hazırla, cerideten, bir gazete, ma'a estikaike, arkadaşlarınla beraber. En hayatin nebiyyi, peygamberin hayatı hakkında, fi Mekke'te, Mekke'deki, yani Peygamber Efendimizin Mekke'deki hayatı hakkında, mustainen bil kaimetil atiyeti, verilen listeden yardım alarak, sümme edif, sonra ekleyin, suvaran, fotoğraflar, münasibeten leha, ona uygun, yani gazeteye Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili uygun fotoğraflar ekleyin. Ve allikha, ve onu asın, ala cidari saffi, sınıfın duvarına. Peygamber Efendimizin Mekke hayatıyla ilgili aşağıdaki listeden yardım alarak bir gazete hazırlayın. Ona uygun fotoğraflar ekleyin ve sınıfın duvarına, yani panosuna asın. Verdiği ibareler: Viladetu hayril halqillah, Allah'ın yarattıklarının hayırlısının doğumu. Akdu muahedeti hilfil fuduli, Hilfül Fudul sözleşmesinin anlaşması. Tuzevvucu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'te, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hatice ile evlenmesi. Senetul Huzni, hüzün yılı. Hicretul Muslimine ila Habeşeti, Müslümanların Habeşistan'a hicreti. Tekfulu Ebi Talib'in biyetimi Abdullah, Ebu Talib'in Abdullah'ın yetiminin bakımını üstlenmesi. Ved'ul haceril esvedi fi mekanihi, Hacerül Esved'in yerine konulması. Vahyül evvelu, ilk vahiy. Ed-davetul cehriyetu, cehriye açık, açık davet. Hicretun nebiyyi ila Medinetil Münevvereti, Peygamberin Medine-i Münevvere'ye hicret edişi. Yani şu cümlelerden yardım alarak aşağıdaki gibi bir gazete hazırlamanızı istiyor sizden kitap.
Böylece bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.